Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Türk Hava Yolları hissemizle beraberiz. Arkadaşlar burada ard arda gelen garip şeyler olmakta. Perşembe günü sat sinyali, al sinyali ve Cuma günü sonuna doğru gelen bir de sat sinyalini görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi MACD'nin zaten gün içerisinde de çok fazla olumlu şekilde yol almadığını da görebiliyoruz. Yaklaşık olarak şu saatlerde tam olarak kırılmış. 10.30, 11.30, 12.30 civarlarında bir kırılım yaşamış ve MACD'nin olumsuz görünümünü görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ben önemli destek noktalarından ve direnç noktalarından bahsedeyim sizlere. Önemli destek olarak ilk bakmamız gereken desteğimiz 240.8'den geçiyor arkadaşlar. Direnç olarak da 249.8 oluşmakta. Ona da dikkat edelim. Bugün zaten bunları denedi. Bunlar önemli bir direnç noktası olarak kalmakta arkadaşlar. Daha da aşağılara giderse 236.6 destek hattını takip etmeyi unutmayalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.